Kıbrıs Türk Seyahat Acenteleri Birliği 31. Genel Kurulu yapıldı. Genel Kurula Başbakan Ersin Tatar, Turizm ve Çevre Bakanı Ünal Üstel, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faiz Sucuoğlu, sektör temsilcileri ve davetliler katıldı. Kıbrıs Türk Sanayi Odası Konferans Salonu'nda düzenlenen Genel Kurulun açılış konuşmasını KITSAB Başkanı Erkan Kilim yaptı. Kilim konuşmasında turizmin seyahatle karıştırılmaması gerektiğini söyledi.
Turizm ülkemizin kaderi ve önemli bir sektörüdür. Turizm seyahat ile asla karıştırılmamalı, bir devlet politikası haline getirilmelidir.
Kıbrıs Türk Otelciler Birliği Başkanı Dima Çağıner de sektördeki örgütlerin koordineli çalışmamasını eleştirerek böyle olunca hükümet üzerinde istenilen etkinin yapılamadığını söyledi.
Gerçekten turizm bu ülkenin lokomotif sektörü. Bu lokomotif sektörü ayaklarından tutan acentecilerimiz, seyahat acentelerimiz ve otellerimiz. Peki bu acentelerimiz ve otellerimiz gereken lokomotif sektör olarak gereken ilgi ve alakayı görüyorlar mı? Kendi aralarında koordinasyonları var mı diye sorgulamamız gerekiyor. Yani sürekli olarak sadece hükümeti eleştirerek, turizm politikalarını eleştirmek yerine birlikler olarak da biz kendi üstümüze düşen görevi yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz diye incelememiz gerekiyor.
Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Ahmet Savaşan da Dima Çağıner'in söylediklerine katıldığını ancak kendisinin bu alanda daha farklı bir mesajı olduğunu belirtti.
Ben Sayın Çağıner'e pek çok konuda katılmakla birlikte biraz daha farklı mesajlar vereceğim. Evet, doğru. Bugün yıllardır arkadaşlar bilhassa bu genel kurullarda yıllardır en fazla Acenteler Birliği'nin başını çektiği ve en az onun kadar da Otelciler Birliği'nin tekrar ettiği ve talep ettiği bir konu var. O da nedir? Turizmin devlet politikası olması nakaratı.
Savaşan, yıllardır bekledikleri turizmin bir devlet politikası olması talepleri için ilk kez mevcut Bakanlar Kurulu'nun bir adım attığını vurguladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faiz Sucuoğlu da turizmin ada ülkeleri için önemini vurguladı.
Evet, lokomotif sektördür turizm. Özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için. Daha doğrusu adalarda genellikle turizm hep lokomotif sektör olarak görülüyor ama biz lokomotif sektör olduğunu ve işte 1 milyarın üzerinde bir katkı sağladığını bir türlü geniş tabana yansıtamıyoruz.
Turizm ve Çevre Bakanı Ünal Üstel de ülkede 135 civarında acente olduğunu ancak bunlardan sadece 20'sinin aktif olduğunu belirtti.
Bütün seyahat acenteleri ve bütün otelcilerimiz büyük sıkıntı içerisinde. 2017'den 2019'a geldiğimiz günlerde hala daha teşvikleri ödenmedi. Geçmiş hükümetlerden, geçmişi hiç karıştırmak da istemiyorum. Ama biz bunları çözeceğiz ve sizleri rahat edeceğiz. Buna rağmen ayakta kalan seyahat acentalarını da kutlamak istiyorum.
Genel kurulda son konuşmayı Başbakan Ersin Tatar yaptı. Turizmin bir hükümet ve devlet politikası olması için kararlılıklarının devam ettiğini dile getirerek yeni yönetimin önemli işlere imza atmasını diledi.
Bir kere biz turizmi seviyoruz. Turizme önem veriyoruz. Sayın Bakanlarımız burada çok güzel konuşmalar yaptılar. Bizim yüreğimiz sizinle beraberdir. Sizlerin yaptığı işin ne kadar önemli olduğunu, bu memleketin ekonomisine, maliyesine, cari açığına, her türlü kültürüne, sanatına, insanlığına, her türlüsüne çok büyük katkılar yaptığınızı biliyoruz. Onun için buradayız. Destek olmaya devam edeceğiz. Hükümet politikamız az önce Ahmet Savaşan kardeşim de söyledi. Hükümet politikası, devlet politikası olması için aldığımız kararların arkasında durarak sizlere mümkün olduğunca imkanlarımız ölçüsünde teşvikler ve başka başka katkılarla bu ülke turizminin geliştirilebilmesi ve haliyle ekonomimize katkı sağlaması noktasındaki kararlılığımızı paylaşmak için buradayım. Hepinize başarılar diliyorum.